Arkadaşlar, bugün yeni bir Age of History serisiyle birlikteyiz. Bugün e, iki tane konuğum var. Emirhan,
Merhaba.
Melek. Sesini kapat.
Merhaba.
Tamam. Şimdi oyunumuza geçelim. İlk önce oyuna geçmeden önce bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, e, şimdi Napoli Krallığı serisi silindi dosyalar, o yüzden giremiyorum. E, o yüzden en baştan bir seriye başlayacağız. Bu sefer Fransa Krallığı ile oynamayı düşünüyorum. Heh, tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Oyuna. Başladık. Fransa Krallığı olarak bütün dünyayı fethetmeliyiz. Evet, dünyamız. İlk hedefim olarak bütün Fransa'yı almak istiyorum. Şöyle. Şu. Şunlardan. İlk önce bir şeyleri verelim. Şunları. Araştırmaya on. Ordu bakımına on verelim. Nüfus artışı üç. Ekonomi büyümesi üç. beş. Üretim geliri beş. Yönetim beş. Ay, beş olamadı. Hı, neyse. Devam edelim. İlk önce yatırımlar yapacağız. İkinciyiz. Birinci kim acaba? Neyse, gerek yok. Yatırımlar yapmayla gelişmek istiyorum ilk önce. Şu vergileri falan ayarlayalım. Vergiler, mallar, yatırımlar üçlüsü. Tamam. Diplomasi olarak ekonomimiz çok kötü. E bir ekonomi şeyi yapalım. Ekonomi haritasından. Başkentimizin ekonomisi Paris çok küçük bir ekonomi. Yani Paris'e göre çok küçük bir ekonomi. Paris'in ekonomisini yükseltmemiz lazım. Ve kendi ekonomimiz de yani. Çünkü çok az ekonomimiz var. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Büyük bir yatırım.
Evet.
Büyük bir yatırım yapalım. O yüzden para bekleyelim biraz. Çok büyük bir yatırım yapacağım şimdi. Paris'e elli bin olsun ama düşüşe geçti. Bu kadar daha para tutamıyormuşuz. Biraz sonra bir araştırma yatırımı da yapalım. İlk önce ekonomimizi geliştirmemiz lazım. Çok yayılmacı politika izlemeyeceğim. Daha çok yani ekonomiyle gelişmek istiyorum. Ya da yayılmacı politika da izleyelim. Hadi lan. Yayılmacı politika izleyerek bir, bir çekelim. Ve birinci olmuşuz. Araştırma yatırımla ile birlikte daha güzel olacak.
Paris'in ekonomisi artık yirmi bini geçti. Ekonomi çok yavaş gelişiyor. O yüzden daha büyük yatırımlar yapmayı düşünüyorum. Aslında ilk bir araştırma yatırımı yapsak daha iyi olabilirdi. Çünkü araştırmayla yerimiz artardı. Tamam, şu yirmi beş bin olsun, tamam. Şimdi araştırma yatırımı yapalım. Para biriksin biraz bir. Bu sırada ikinci lige olabiliriz. Ekonomi dönüşe girdi. O zaman araştırmayı fullleyelim. Araştırma, teknoloji haritasını açalım. Teknolojide bayağı bir gerideymişiz. Hatta en altta bile olabiliriz. Yok, en altta değilmişiz. Hatta teknolojiye çok aç bir ülke olduğumuz için şu an bayağı bir hızlı gelişiyoruz. Teknolojiye aç bir ülkeyiz. Bayağı az teknolojimiz vardı. Birinci Ceneviz Cumhuriyeti. Geliyoruz. Hatta sıralamaya gireceğiz şimdi. Girdik. Bu yatırımla birinci olamayabiliriz ama bir dahaki yatırım, bir tane daha yatırım yapıp birinci edeceğim. Birinci olmadan bırakmayacağım aga. Şu an yatırımımız kesildi. Bir, bir daha bir para biriktirelim. Paramız birikti. Araştırmaya verelim. Ve devam edelim. Araştırmamızı çok arttırmak istiyorum. Arada bayağı bir fark koyacağım. Oo, Ceneviz de bir gelişti. elli sekiz oldu. Ama bizi asla geçemeyecek. Aslında biz onları geçeceğiz. Çünkü şu an birinci değiliz. Çok konuşuyorsam kızmayın. Evet, birinci olduk. altı olsun. altmış oldu. Yine bir tane daha yatırım yapacağım. Çok güçlü olmak istiyorum. Tamam, yatırımlara başlayalım. Bu çok kapsamlı olacak için çok para biriktirmeye gerek yok. Bu iki konuğumuz da arada bir bize bir yardım verecek. Onlar da yani iç işlerde yardım edecek. Bayağı bir gelişti teknolojimiz. Fark attık şu an. En altlardan en üstlere çıktık. Bu yatırımla birlikte bitsin. Tamamdır. Biz neden bu kadar geriye gittik ya? İkinci olduk geri. Şimdi şunun puanlarımızı verelim. Bayağı yirmi beş bin puan var. Şunu bir beş yapalım.
Araştırmayı yirmi yapalım. Geri kal. Allah. Kolonizasyon işlemine verdim ya ücretine. Çok az zaten. Boş yere ya. Gerek yok ona. Tamam, şimdi bir paramız biriksin. Şuradan ekonomi yatırımları yapalım biraz bir. Ekonomi. Bayağı bir az yani ekonomimiz var şu an. Kötü bir şey. Bir yüz bin ekonomi yapalım. Paris toprağını zaten hiç kimsenin yetişemeyeceği için burada yatırımlarımızın hepsini yapmak güzel olacak. Yani hiçbir ülkenin sınırı yok. Ama Venedik'e niye gitti ya? Aragon bize sövmüş. Tamam. Zamanı gelince sizi de yeneceğiz. Merak etmeyin. Aslında eski serideki gibi biz Napoli ne diyecektim ki Napoli diye bir şey kalmamış. Tamam o zaman biz de daha iyi bir vas ay daha vasal demişim. Daha iyi bir buluruz. Aragon en büyük savaşlardan bir tanesi olabilir. Ve bir savaş ilanı. Bize bir şey konulmuş. Bununla bir de bu var. Bu kim? Neyse. Hallederiz. Ordu basalım. Bütün parayı harcamayalım çünkü diğer topraklarda da basacağız. Burada çok az çıkıyor zaten. Allah yetiştir. Ordu tamam. Biraz da şuradan basabiliriz. Sonraki tur diyelim. Sen bizi bahçede gördün. Bahçıvan mı sandın birader? Bir de bir şey söyleyeceğim. Sen benimle barışır mısın? Beş. Ben seninle hiçbir alakam yok yani. Şu an. O kötü oldu. O kötü oldu. Asker alma yapalım bir. Oradan bir saldırı yapalım. Sonra burada bir yetiştirme yapamayalım. Bütün ordu buraya gelsin ve o toprağı alamadık.
Yine alamadık. Para da gelmiyor şu an. Benimle barışır mısın bak? Ne olur barış benimle kardeşim. Allah rızası için barış ya. Allah'ın adını verdim barış. Tabi Müslüman değil ki karşımızdaki devlet. Bana ne diyor adam? Geliyorum. Hı. Bu arada bizim kurtarışımız, kurtarıcımız olacak. Buradan bir ordu basalım. Ordu da gelsin yardıma. O da saldırsın buradan. O buraya bir yardıma gelsin. Ordu buraya, ordu buraya, ordu buraya. Şu an çok ordusu kalmadı her yer dağ, dağıttığı için orduyu. Toparlanıyoruz. Paramız da geliyor. Ordu kötü oldu. Yardıma gitsin buradan. Ordu da buraya. Allah yardım, yanlış yaptık. Ordu buraya. Burada bir ordu basımı yapalım. Son iki tur diyelim. Oraya düştü. Orası alındı. Orası düşmedi. Gerini alamadı. Burası da alınamadı. Tamam şimdi. Buraya az bir ordu yeterli. Buraya tüm gücümüzle. Buraya az bir ordu yeterli. Evet. Tüm gücümüzle oraya da saldırdık. Oraya alanı biz geri alacağız. Geri de alındı. Sonra buraya başkentlerine girelim. Başkente saldırımız başarılı oldu. Buradan bir azıcık bir hatta tüm parayla basalım ki o sonradan da bize bir yardım eder. Buradan bir...
Melek. Melek. Yusuf sesini kapatmış.
Emirhan sus sus. Sus.
Buradan bir savaş geldi. Ordu basımı yaparak engelleyelim hemen. Ordu alımı. Saldırı yapalım. Yani bize savaş ilan etti. Gördü. Evet şu an niye olmuyor? Buradan bir saldırı, buradan bir saldırı yapalım. Ve artık sonuna geliyoruz. Ve bitti. Barış müzakerelerini yapalım. Tüm topraklarını alamıyoruz. Güzel bir toprak alımı yapalım şöyle. Talebi gönderelim. Evet diyelim ve talep kabul edildi tabii ki. Şunlarla barışalım. Kaç olmuş? dört yıl olmuş kardeşim, gel barış benimle. Diyelim, barışı kabul etmediler. Şimdi oraya gelirdim de. Neyse. Orduları bir çekelim. Bu ordu burada kalsın. Orduyu bir başkente çekelim. Biz orada ne güzel yatırım yapıyorduk. Bizi rahatsız ettiler. Gördüler. Bu iki devleti de alırsak, şu iki devleti de çok güzel olacak. Hatta bunu şimdi bile alabiliriz. Nelerse e, küçük bir ordu basımıyla, küçük bir ordu basımıyla, yani şu kadarcık bir orduyla savaş ilan ediyorum. Savaş ilan et diyorum. Ya ilk tur o adama verilmez yani. Ben savaş ilan ediyorum, ilk o saldırıyor. Benim savaş ilan edeceğimi nereden biliyor? Açıklasın oyun hadi. Benim savaş ilan edeceğimi nereden biliyor? Ona.
Boş yere uğraşıyorum yani bunlarla. Her zaten tek toprağım var. Ne direniyor? Sen koskoca şu haymetli Fransa İmparatorluğunu mu yeneceksin? Fransa Krallığıydı bir de İmparatorluk dedi. Kafamı karıştırdılar. Karıştırdılar. Artık benimle barışır mısın? Barış ne olur. Barış. Barışmazsan geleceğim topraklarını. Seni vassalım yapacağım lan. Bekle buradan bir ordu basayım bir de. Seni vassalım yapacağım. Durun. Buraya çıkacağım. Ve çıkamadık. Artık barışacak. İkimiz de bayağı bir ordu kaybettik. Yani barışı verdi. Kabul etti, aferin. Şimdi bir asimilasyonları yapalım. Ve videoyu da burada sonlandıralım. Yavaştan videomuzu sonlandıralım. Evet, e, Emirhan ve Melek burada video video çekerken konuk olduğunuz için teşekkür ederim. Videomuzun sonuna gelelim.
Rica Bir şey değil.
E, bir dahaki bölümde size ne yapacağımızı anlatayım.
Bir şey değil.
Bir dahaki bölümde Aragon çok büyüdü. Bizim biz Avusturya Arşidüklüğü'yle bir vassal olalım. Arşidükler Arşidüklüğü'nü Fransa'ya şey İtalya'ya getirelim buraya kadar. Oradan da Aragon'a saldırtırız. Aragon'la biz de buradan saldırırız. Güzel bir ittifaklık kurarız. Bugünkü bölümümüzü burada sonlandıralım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlarım. Bye bye.